Yepyeni bir videoma hoş geldiniz kızlar. Bugün açılışı değişik yapıyorum. İşte yerinde yapıyorum Larga'da. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar, mutlu hafta sonları diliyorum. Allah'ım e, dilediğiniz her şeyin olmasını nasip eylesin. Güzel ve sağlıklı bir hafta olsun inşallah. E, ben üç buçukta işe başladım. Ve yarın da çalışacağım. Elimde vlog da yoktu. Dedim bir vlog başlatayım. Ondan sonra um, vlog çekeyim biraz dedim. Şu an saat altıya doğru geliyor. Ben bir kendime bir kahve yapayım. Ee, yanı sıra çalışıyorum kızlar. Ama kahvesiz de olmuyor biliyorsunuz asla. Hele bende hiç olmuyor. Ee, yanı sıra bir kahve içerim artık. Su var mı kız? Eyvah. Şurada ne kadar kireçli su. Yemin ediyorum elimden gelse ee, iş yerinin mutfağını da temizleyeceğim ha. Temizle temizle aynı. Öyle kızlar, bugün cuma olduğu için bayağı bir iş var. İşi yetiştirmeye çalışıyorum. Niye iki buçuk, e, üç buçukta başladım diye sorarsanız Halit'i bekledim evde işten gelmesine. O kapıdan girdi gibi ben bacadan çıktım ve işe koştum o işten gelince. Ee, artık böyle kızlar. Ana kahve beyaz şey yok mu? <gasps> Neyse, kahve beyazlatıcısı kalmamış. Süt. Öyle içerim ben artık. Öyle kızlar. Beni çağırıyorlar, benim gitmem lazım. Artık hiçbir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Yani benim de çocuklarım var ama şöyle canlı şeyleri elletmiyorum. Asla ve asla. Elleyince de kızıyorum yapmayın diye. Bu ne? Her taraf cam olmuş kızlar. Bir de hiçbir şey demiyor da hala çocuklar oynuyor. Dökülüp düşüyor görüyoruz. Daha ne oynuyorsunuz ya? Elinizi kolunuzu keseceksiniz. Dün düzelttiğim şeylere bakın. Ah ah. Vallahi temizlikçi miyiz, işçi miyiz? Bir de bizim buranın temizlikçisi de yok. Saat sekiz buçuk oldu. Kızlar, ben bir tane işçiye yardım ediyorum. Hani öğretiyorum. Ama size hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle mum aldım. İki tane mum. Ee, dört kırk dokuza üç elli dokuza düşmüş ikili ve bunlar çok güzel kokuyor. Düşmüş. Bir tane kendime elma şeyi aldım. Tost e, peynir aldım, evde yoktu. Ha?
Ja, alles bestätigen, zurück und dann auf Tagesabschluss. Böyle dört doksan dokuza yarım kilo e, çilek aldım. Kızlar bir tane ekmek aldım. Ve evine şöyle pijaması vardı hatırlıyorsanız. E, Lidl'den almıştım, yine ucuzlamış. Onun bir bedenin büyüğü de ucuzlamış. iki euroya düşmüş kızlar bakın. Yani kendim ucuzlatıyordum buradaki eşyaları buraya. Sonra bu da iki euro düşünce dedim bir alayım böyle bir takımı iki euro kaça düştü? altmış dokuz sent yani iki euro altmış dokuz sent bir takım pijama. Bir de Esilerle Estina'dan hep görüyordu, ben de giyeceğim diyordu. Onları aldıydık ya. Evine de aldım şöyle. doksan sekiz yüz dört kızlar. Bu da dört yetmiş dokuza düştüydü. Bir tane de bundan aldım şöyle. İnşallah severek ve beğenerek giyinir. Bunları bir yıkarım. Bu peynir de Butterkäse. Bu kez e, tost e, Gouda değil. Ay kaç saatte bekliyorum. Saat sekiz buçuğu geçti. Was? Da musst du komplett, du musst komplett raus aus dem System und dann wieder rein. Bu da Butterkäse kızlar. Bundan aldım. Ee, sekiz yüz gramı yedi euroydu. Kızlar biliyorsunuz ben burada şefim. Yani şef yardımcısıyım. Ve bu başlayan çocuk da şef yardımcısı. Ve ona işi göstermem lazım. Ve iki gündür çıkamıyoruz buradan. Gerçekten çıkamıyoruz yani. Dün dokuzda çıktım. Yemin ederim dokuzda çıktım. Bugün de saat sekiz buçuk işte hala bekliyorum. Yardım ettim. Yar-, iki kere yardım ettim bugün. Dün de yardım ettim. Ama şimdi bunu da kendi yapması lazım. Çünkü salı günü dükkanı kapatacak. Ben gelemiyorum. Hmm, evde bugün kıymalı makarna yaptım. Evi temizledim. Sonra her gelir gelmez işe çıktım. İşe geldim. Hmm, hiçbir şey yemedim. Saat on ikide en son yemek yedim. Şu an saat dokuza geliyor. Hmm. Apfeltasche yiyorum. Wie schaut's aus, Florian? Ah, ich komm. Anlamıyorum. Bulamıyorum.
Günaydın herkese, ertesi günden merhaba. Daha tam giyinemedim bile. Çocuklara cornflakes yapıyorum. Çünkü cornflakes istediler. Ben hasta oldum kızlar. Benim çok kötü boğazım ağrıyor, başım ağrıyor.
Dün akşam işten geldim eve. Aşırı bir şekilde boğaz ağrısı çektim. İş yerine başlamıştı zaten. Ee, anlatamam size. Aşırı şekilde boğazım ağrıyor şu an. Ve burnum tıkalı. Ee, hasta oldum ya. Herhalde çok kötü hasta oldum ben bu kez. Çocuklara şimdi konfleks hazırlıyorum. Şöyle. Ee, kendim de kahve içtim. Sonra işe gitmem lazım. Şu an saat sekiz buçuk. dokuzda çıkmam lazım kızlar evden. Bakalım.
Ben işteyim. Bakın. Şöyle üç euroya kisteler hazırlıyorum. Böyle kötü olmamış. Mesela şu ikisi kötü. Şunlar daha sağlam görüyorsunuz, tertemiz. Bunlarla şöyle kisteler hazırlıyorum. Bu kistelerin tanesi de üç euro. <clears throat> Ve içinden bayağı şeyler de çıkıyor yani bakın. Her şey var. Bir tane de kistemiz de böyle. Sonra bir tanesi de böyle. Hep aynı şeyleri koymaya çalışıyorum ki hak geçmesin. Mesela hep çöpe atmak yerine böyle kiste yapıp satmak daha mantıklı. Mesela bakın bu çok güzel. Bunu koyuyorum içine. Aa, bu da güzelmiş. Böyle hazırlıyorum kızlar. Her şeyi. Bir tane de salata koyalım şöyle. Şunları söküp. Ha. Havuç var. Ha, bu iyi değil. Bakın bu iyi havuç. Mesela bunu koyuyorum içine. Kötü. Bunun içinde de kötü var. Ya da böyle havucu açıp
Liebe Kunden, wir öffnen Kassa drei. Bitte Einkäufe auf das Kassaband legen. Nicht vergessen, Lidl Plus App scannen und Vorteile sichern.
şöyle de yapabiliriz. Yani.
Liebe Kunden, wir schließen Kassa drei. Bitte keine weiteren Einkäufe auf das Kassaband legen. Liebe Kunden, wir öffnen Kassa drei.
Mesela şunu şuraya atayım. Yani böyle çalışıyorum. Çok kötü hasta olduk kızlar.
Bitte Einkäufe auf das Kassaband legen. Nicht vergessen, Lidl Plus App scannen und Vorteile sichern.
Bayağı kötü hasta olduk. Anlatamam size. Biraz da muz koyalım.
Çalışalım bakalım. Kızlar her şeyi bitirdim ve bir sürü kiste yaptım. Çok güzel durmuyorlar mı? Yani üç euro için bence değer. Ee, aynen sadece bir sürü bananeler kaldı. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Kızlar. Dün en son e, en son işte çalışırken video açtım. Saat bir gibiydi. Başımıza kötü bir olay geldi. Çok şükür sağlığımız, şeyimiz, her şey yerinde. Allah'ım hamdolsun da. Bir dakika anneciğim. Benim e-mail adreslerimi, Instagram adresimi, Netflix, hani aklınıza Amazon, aklınıza ne gelirse gelsin. Bütün hesaplarım çalındı. Dün çalışıyorum arayan arayana. Halit bir tarafta. Arkadaşlarım, görenler, herkes arıyor. Güya işte benim Instagram sayfamı çalıyorlar. Oradan benim adıma gibi yazıyorlar. on bin euro para kazanabiliyorsunuz diye. kırk bin euro. Sonra Halit'in sayfasını çalıyorlar. Ama ben değilim. Ve bana bir sürü insanlar yazıyor. Bu sen misin? Nasıl kazandın on bin euroyu? Bize de söyle. Ben çalışıyorum kızlar. Hiçbir şeyin farkında değilim. Şu an iki gündür, yani dün gece sabah ikiye kadar, iki buçuğa kadar uğraştık. Sayfaları geri almaya, alamıyoruz hiçbir şekilde. <clears throat> Ondan sonra sabah kalktım, polisliğe gittim. Polislik de bir şey yapamıyor. Kafayı yiyeceğim kızlar. Benim için önemli olan Instagram sayfam değil. Gerçekten değil. Hiçbir sayfam değil. Her şey olur. Sadece Halit'in iş sayfası önemliydi benim için. O da gitti. Hiç abonelerim, followerlarım önemi yok. Sadece sıkıntı nerede biliyor musunuz? Amazon sayfama girmiş. Alışveriş yapabiliyor. Hani Willhaben her şeyi hacklemiş. Nasıl bir hacker bilmiyorum. Polis hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şekilde Instagram'a, Halit'in Instagram'ına giremiyoruz. Her şeyi değiştirmiş. Şifresi, telefon numaramı, e-mail adresimi, değişik değişik adresler çıkıyor karşımıza. En son artık hiçbir şekilde giremiyoruz. Ee, sıkıntı olan benim mail adresimi de giriyor. Hani ben oradan şifreyi değiştire basınca mailime e, mesaj geliyor. Oradan mailime giriyor. Mesajı onaylıyor benden önce, nasıl yapıyor bilmiyorum. Ve iki mail adresime giriyor. İlk birincisine girdi, hackledi. Oradan Instagram'ımı çaldı. Sonra ikinci e-mail adresime mi girdi. Orayı da hackledi. <sighs> Bir sürü e-mail geliyor her yerden. Yok o oyunu satın almış. Yok o oyun yerine girmiş.
Ne yapacağımı bilmiyorum kızlar. Polise gittim. Polis tutanak tuttu. Hiçbir şey yapamayız dedi. Dedim iyi o zaman hacker olmak lazımmış bu hayatta. Instagram'dan insanlara yalan yalan e, şeyler paylaşıyor. Bu kadar para kazanabilirsiniz diye.
Ben çok Ama ben çok Ama ben çok.
Şu an e, Halit'in kuzeninin nişanı var. Aferin annem. Yani şu an dedim birkaç saat sonra. Halit diyor gidelim, ben diyorum gitmeyelim. İş yapamıyorum yani, böyle gözümü açacak halim yok. Üç gündür çalışıyorum. Perşembe, cuma, cumartesi. Dün bütün, bütün gün çalıştım sekiz saat. O kadar olay oldu. Eve geldim. Evde oturamadım. Kafayı yiyecek durumdayım. YouTube'dan bile yazıyorsunuz. Şifren değişti, konton çalınmış falan diye.
Anne.
Bilmiyorum. Hmm.
Bu yukarıda, yukarıdaki masadan şurada aldığı yere düştü. Dudağını vurdu.
Kızlar ben şimdi mecburiyetten hazırlanıyorum. Çünkü mecbur gitmemiz lazım. Ee, üstümü giyindim, şu elbisemi giyindim. Biliyorsunuz çalıştım, hiçbir şey alamadım kendime. Şimdi üstüme, yüzüme biraz hafif makyaj yapacağım. Saçlarımı böyle yukarıdan topladım. Hiç tara, bir kere taradım üstümden. Şu an yani yanlış anlamayın, üzüldüğüm nokta gerçekten Instagram'ımın gitmesi değil. Her şeye elleri değdiği için. Her şeyi yapabiliyorlar şu an. İstedikleri her şeyi. Sadece ona üzülüyorum kızlar. Bakalım artık ya. İnşallah olur. Hemen biraz makyaj yapayım. Çıkıp gidelim.
Çilek. Sevgi.
Alo.
Ne?
Sana geç.
Ha, bunların içinde kağıdı var.
Hadi ver bir daha nasıl yediriyorsun?
Evet, üzüm, üzüm, üzüm. Evin. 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 Üzüm var arkadaşlar. Ben mi yedireyim Evin? Evin nerede ama ev var ne? Ben mi yedireyim? Isla mango var mı?
Al al Erva buradan yedir.
Var ya bir sürü. Bu kimin? Ne? Bunlar başka bir kız. Ben ama lütfen alabilir miyim? Aynısı bende de vardı. Aynısı bende var.
Evin versene. Yesene aşkım.
Evet. Evet. Evet.
Evet bak evde yediğimiz
Tam bıktı bıktı yoruldu yemiyor. Siz yiyin.
Kızlar biz eve geldik, bayağı oldu. Bir saat iki saat. Şimdi e, Instagram'ımı geri uğraşıyoruz almak için. E, İnşallah geri alırım kızlar. Sizlere böyle ara ara haber edeceğim artık, yapacak bir şey yok. Ee, umut ediyorum Allah izin verirse geri alırsam çok mutlu olacağım tabii ki de. Ee, Allah büyük, İnşallah geri gelecek, geri alacağız. Bakalım. Kızlar, bugün günlerden pazartesi. Tam iki gündür Instagram'ıma giremiyorum. Ee, iki gündür açtığım e-maillerim hackleniyor. Yani çalınıyor yine. Ee, benim için önemli olan gerçekten Instagram'ım değil. Gerçekten değil. Sadece tek korkum hani başka bir şeylere daha girişir diye. Dünden beri Turkish Airlines'ten mesaj geliyor. Kendisine oradan account açmış benim adıma. Ve ikide bir bana mesaj geliyor Turkish Airlines'tan. Ee, bunun kim olduğunu bilmiyorum ama Allah bildiği gibi yapsın gerçekten. Allah Allah onu gerçekten bildiği gibi yapsın. Hiçbir şey demiyorum. İki gündür doğru dürüst uyku uyuyamıyoruz. Gece sabaha kadar uğraşıyoruz. Yeni e-mail açıyoruz. Yine çalınıyor. Yani burada lütfen bir bilginiz varsa neyin nasıl yapılacağını, Instagram'ı nasıl geri alacağımı, e-mail adreslerimi nasıl geri alacağımı lütfen bana bir yazın ya da bir hacker falan varsa aranızda bana ulaşın. Ama e-mail yani nasıl ulaşacaksınız? Her şeyim çalındı. Ee, hani anne.
Anne bak. Anne.
Evet aşkım. Benim için gerçekten her şeyi kapatırım, sorun değil. Sırf şu an elimde çalınmayan bir YouTube'um var. Yani adam benim hakkımda uçuş bileti alırsa diye çok korkuyorum. Ne bileyim bazı bir yerlere harcamalar yaparsa diye. Ee, polisliğe gittim, hiçbir işe yaramadı. Bulamayız diyor. O zaman bu dünyada hacker olmak lazımmış. Boşuna çalışıyoruz. Bilmiyorum kızlar. Yani her şeyi kapatmaya çalışıyorum. O da kapanmıyor. Çünkü adam benim e-mailimle birlikte yüz tane e-mail açmış. Ve benim e-mailimi değiştirmeye çalıştığım an adresimin şifresini o yüz tane e, E-mail devreye giriyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Hmm, bu aralar vlog çekmeyeceğim. Çünkü ne yapacağımı şaşırdım kızlar. Oturuyorum, düşünüyorum öyle. Oradan telefona konuşuyorum. Oraya da telefona konuşuyorum. Her şeyimi kapattırdım. Ee, Amazon, Netflix'imi. Şimdi yapma Evin, yapma. Turkish Airlines aradım. Gerçekten açmış account hakkımda. Şu anda bir harcamalar gözükmüyor çok şükür. Ama aferin annem, çok güzel yaptın. Dünyanın sonu değil tabii ki de. Tek istediğim her şeyi geri alıp kapatmak. Her şeyi kapatacağım, e-mail adreslerini falan. Ve bilmiyorum, şimdi dün açtığım yeni bir e-mail adresimle account'uma girebildim. Girdiğim gibi o yeni e-mail adresimi de hacklendi. Account'um yine silindi. Yine hacklendi. İkisi de. Halit'inki de. Yani burada yorumlarda da belirtiyorsunuz. Fadime e, yazmışsınız videolarımın altına. Instagram'ım mı hacklendi falan diye. Keşke sırf Instagram olsaydı da kapatsaydık konuyu. Ve ben bunu öğrendiğimde çalışıyordum kızlar. Ve ben o dört saat çalışmam nasıl geçti bilmiyorsunuz. Gerçekten herkes beni arıyor. Tamam annem. Nasıl e, hacklendi? Ne oldu? Bir de hacklenip sayfamda tuhaf tuhaf şeyler paylaşmış. Yok ben bu kadar para kazandım. Yok ben bunu bu kadar kazandım. Harcadım her şeye. Güya ben on bin euro para kazanmışım.
Ben o işiyle avlayla oy bakatım.
Bunu... Ve bunu inananlar da var gerçekten.
Değil mi anne?
Aha, İnanıp da bana nasıl kazandın bu parayı diye soranlar var.
Oy bakatım.
Böyle kolay para kazandıysam, kazanıyorsam burada ne işim var?
Anne şey baba oy bakatım.
İş yerinde ne işim var değil mi?
Alo, alo, baba bir şey oy bakatım.
Evet. O zaman hiç çalışmam daha iyi. Neyse kızlar, ben burada sadece videoyu kapatmak için ve sizi bilgilendirmek için e, bunu açtım.
Dışarıda.
Burada videoyu kapatıyorum. Bir daha birkaç gün inşallah şu bir hafta içinde hallolur her şey de. E, yeni bir vlog açarım. Ama birkaç gün vlog çekmeyeceğim. Yapma anne, yapma. Her şeyi geri alabilirsem ya da bir şekilde hallolursa açarım yine. Ama şu anlık bekliyorum, bakalım bir. Yapmaya çalışıyorum. Tek korkum telefonumda hacklenmesi. Allah korusun. Allah'ım gerçekten olmasın ya. Nasıl bir teknolojiymiş ya. Adam nerelerden ne yapıyor. Biz kendi kendi account'um, kendi mail adresim, kendi numaramı kullanıyor. Benim telefon numaramı bile kullanıyor kızlar.
Bilmiyorum, neyse. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın ve burada bir bilgilerin bilginiz varsa lütfen, konuşamıyorum. Yorumlarda belirtin. Instagram'a sakın ama sakın bana mesaj yazmayın. Şu ana kadar yazdıysanız inşallah bir şey olmamıştır çünkü hiçbir şekilde giremiyorum. O bu kadar.